Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesiyle maaşlara yüzde kırk beş zam yapıldı. Bir kurumda da toplu iş sözleşmesi yapıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dün kamu çerçeve protokolü sonrası Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Devlet Kurumu'nda toplu iş sözleşmesi yeni kamu çerçeve protokolünden sonra imzalanmıştı. Onun videosunu yaptık. Şimdi de Zonguldak Belediyesi'nde arkadaşlar toplu iş sözleşmesi imzalandı ve kamu işlerinin çalışanlarına yüzde kırk beş maaş zam yapıldı. Yaklaşık yedi yüz yirmi işçi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi imzalandı. Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, belediye şirket işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesini Belediye İş Sendikası Başkanı Osman Karataş ile imzaladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kamu çalışanların ve kamu işçilerinin ücretlerinde yüzde kırk beşlik oranda artış sağlandı. Toplu iş sözleşmesini değerlendiren Başkan Ömer Selim Alan, yedi yüz yirmi mesai arkadaşımızı kardeşimizi ilgilendiren toplu iş sözleşmesini bugün imzaladık. Özellikle bütün işçi kardeşlerimize, mesai arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun. Onlar çok daha fazlasını hak ediyorlar. İnşallah daha iyilerini yapmayı Rabbim nasip eder. yüzde kırk beş oranında kamu işlerine verilen zam oranında biz de personelimize, limited şirketteki mesai arkadaşlarımıza zam uyguladık. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. İnşallah beraber çok daha güzel sözleşmelere, çok daha kazanım olan, olan sözleşmelere imza atarız. Biz durmak yok, Zonguldak için hizmete devam diyoruz diyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası videonun altına linkini ekledim. Tıklayın, takip edin arkadaşlar. Hiç şüphe yok ki Türkiye'nin en iyi Kamu İşçi Haber Instagram sayfası orada sizi bekliyor. Linki videonun altında var. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.